Girişim hayatı bir, bir aslında sürekli bir belirsizlik, işte inişi çıkışı, işte Covid patlıyor, başka bir dert çıkıyor, işte örnek veriyorum satış yapılacakken bir şey oluyor, işte e, yatırım alacakken dolar patlıyor, hani gibi aslında bir dünya bir belirsizlik ortamı var. Yani bu sadece e, dış faktörlerin dışında iç faktörü olarak aslında yazılım e, girişimcileri duygusal olarak çok etkiliyor. Yani bu anlamda kurucu ortaklardan bazıları duygusal olarak güçlü olurken diğerleri aslında belki de daha hassas olabilir. Hani bu anlamda bu güçlü olan kurucu ortaklar hassas olan arkadaşı nasıl destekleyebilir? Yani kurucu ortaklar bu belirsizlik ortamını birlikte nasıl destekleyebilir diye bir ortaya soru atmış olayım.
Ee, şöyle, e, elbette ki aslında gene en baştaki e, soruya ve en başta hani ekibin önemine de bir yerde değiniyor gene oluyoruz bu noktada. E, bir ekibin olması bu yüzden çok önemli. Çünkü evet, pandemi gibi e, ya da her zaman herhangi bir şey ortaya çıkabilir. Belirsizlikler her zaman çok yüksek. Zaten biz bir startup dediğimizde hani çok daha yüksek risk ve belirsizliklerden bahsediyoruz. Hani bir startup'ı daha böyle küçük, orta ölçekli işletmelerden ayıran e, en büyük özelliklerden de aslında bahsediyoruz. Daha büyük risk koşulları taşıması, daha büyük de tabii bunun karşı olarak bir büyüme potansiyeli taşıması. E, o yüzden bir girişim için, girişim yolculuğu boyunca bu aslında bitmeyecek bir şey. Her zaman o belirsizlik olacak. Her zaman o yedi yirmi dört ekibin, özellikle kurucu ortakların kendine adamışlığının devam ediyor olması gerekecek ve bu elbette ki çok zor bir şey. E, hani Covid boyunca e, herkesin iş anlamında motivasyonu düş, düştüğü zamanlar oldu. E, zaten o belirsizlik ortamı herkesi çok olumsuz olarak etkiledi. Yani sadece girişimciler olarak değil, herkes için bu geçerli bir durumdu. Ülke genelinde, dünya genelinde hatta böyle bir durum vardı. E, o yüzden e, her zaman zaten e, bunun olabileceğini e, biliyor olmamız lazım ve ekipte o yüzden birbirine, ekibin birbiriyle olan dayanışması bu yüzden çok önemli. Ekipte düşenler olacak e, ama ekibi kaldıranlar da olacak. Tabii ki burada biraz daha liderlerin, kurucu ortakların üzerine daha fazla yük düşüyor. Her zaman düşecek. E, ama özellikle ekibin içinde e, ortam ne olursa olsun koordinasyonun, e, iletişimin ve işbirliğinin e, her zaman aktif olması lazım. Yani bunların hiçbirinin ihmal edilmemesi lazım. Zaten bunlar olduğu sürece e, ekip birbirini toparlıyor ve kaldırıyor olacak. E, yani bu noktada gene ekibin e, önemi aslında bu. Yani birisi düşecek, diğeri kaldıracak. E, kurucu ortakların bu anlamda e, ikiden belki de çok olması e, bu anlamda güzel. Çünkü bir tanesi, iki tanesi düştüğünde diğerleri onları kaldırıyor olabilecek. E, bu arada hani çok bununla ilgili değil ama hani koronayla, korona, Covid süreciyle ilgili olarak da e, biraz böyle girişimciler için de e, her ne kadar belirsizlik olmakla beraber e, olumlu gibi de oldu bazı açılardan. Yani bu dijitalleşmenin bu kadar artması, e, şirketlerin daha çok dijitalleşmeye yönelik e, faaliyetlerini arttırması gibi noktalarda da e, birçok startup'ın da işlerinin çok fazla hızlandı. Yani ben birçok e, merkezimizdeki startup'tan da bunu biliyorum. E, o yüzden böyle bir durum oluştuğunda, hani böyle bir belirsizlikle umut, umudunun kırılmasındansa e, işine devam eden e, startuplar için bu ortamda da birçok fırsat ortaya çıktı ve bunu da çok iyi değerlendirdiler birçoğu. E, o yüzden e, hani startupların da girişimcilerin de her zaman e, girişken olması e, çok önemli. E, zaten fırsatları gören, bunları takip eden kişiler, evet girişimciler, zaten onları o yüzden e, böyle adlandırıyoruz. E, ama hani gene bu kriz döneminden, bu belirsizlik döneminden de e, birçok e, bu anlamda iş çıkartan, işini büyüten e, startup oldu. Bunu da çok yakından görüyoruz. E, o yüzden hani bir moral bozup e, düşmek yerine e, tam gaz devam ediyor olmaları e, startuplar için çok önemli.